Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar 20. parçadan soru çözümlerine inşallah devam ediyoruz. Et-tenkibu aniz zeyt. Petrol arama. Şimdi aslında nekabe yunakibu tenkibun malum kuyu kazmak, çukur açmak. Ama anla geldiğinde artık petrol aramak amacıyla çukur açmayı petrol aramak diye tercüme ediyoruz. Lemma diğinde dığında kâne olduğunda zeytu petrol yu'teberu kabul edilir el yevme günümüzde. Günümüzde kabul edilir olunca ne olarak min ehemmi en önemli masadiri takati enerji kaynaklarının en önemlilerinden reisiyeti ana temel enerji kaynaklarının en önemlilerinden biri olarak kabul edilince fil alemi dünyada bir de ve ekseriha en çoğu istihlaken en çok tüketileni olarak kabul görünce amede başladı. Hubera-u sinaati üretim uzmanları zeyti petrol üretim uzmanları başladılar. Neye? İlâ tatviri geliştirmeye, hukuli zeytil kadime eski petrol alanlarını geliştirmeye yeltendiler. Bistihdami kullanarak vesaile araçlar min şe'niha özelliğine sahip olan ref'u takatiha enerjisini yükseltme, intaciye üretimsel. Üretimsel enerjisini yükseltme, arttırma özelliğine sahip araçlar kullanmak suretiyle ne yaptılar? Eski alanları geliştirmeye giriştiler, başladılar. Fakat iktida zalike bu da gerekli kıldı. Neyi? İadeten nazarı, yeniden bakmayı fi esalibi yöntemlerine, tenkibi taklidiyetil kadime, eski geleneksel arama yöntemlerine yeniden bir göz atmayı gerektirdi. Ve tatviraha ve onları geliştirmeyi gerekli kıldı ve idhalet tahsinati ve iyileştirmeler ekleme aleyha bu yöntemlere iyileştirmeler eklemeyi gerekli kıldı. Ve nera görüyoruz el yevme bugün enne ricale zeyti ki petrolcüler yelceune sığınıyorlar ilel ifadeti yararlanma yoluna minel vesailil jeofiziyaiyeti jeofiziksel araçlardan yararlanma yoluna sığınıyorlar. Bu yönteme başvuruyorlar. Elleti teşmelu kapsayan istimalel alatil hasibetil elektroniye elektronik hesaplayıcı aletlerin kullanımını daha ve eçizeti radari radar cihazları kullanmayı daha ve tasviril cevvi hava çekimlerini kapsayan jeofiziksel yöntemler kullandıklarını görüyoruz. Bu hava çekimleri min tairatin uçaklardan yapılan hava çekimleri tuhallaku uçurulan ala uluvin şahikin yüksek irtifalarda ev minel akmari sinaiyeti ya da Yapay uydulardan, yani halihazırda uzayda bulunan insan yapımı uydulardan çekilen gök çekimleri. Felem yaud artık hafrul abari tecribiyeti, tecrübeye yönelik deneysel kuyu kazma işlemleri la yetimmu. Burada la eksik hissetmişsinizdir. La yetimmu gerçekleşmiyor. Bir tarikatin afuiyetin, öyle spontane yöntemlerle gelişmiyor. Kema kâne fil madi, eskide olduğu gibi. Bel bilakis yücra icra ediliyor. Ala usesin ilmiyetin, bilimsel yöntemlere göre icra ediliyor. İsted'at zorunlu kılan hafra abarin akalle adeden, daha az sayıda çukur kazmayı vacip kılan, zorunlu kılan, gerekli kılan bilimsel yöntemlerle yapılıyor bu iş. Evet, daha az sayıda kuyu kazılıyor ama velakinne eksara umkan, daha derin ve teklifeten ve daha masraflı kuyular. Peki şimdi sorularımıza geçelim hemen. Eyvah. Sayfayı açtığımı sanıyordum ama neyse. Bize hiç yoktan bir 30 saniye kaybettik. 20. parça. Bismillah. Eyyun hangisi minel masadiril varideti gelen fi cetveli tabloda. Tabloda gelen mastarlardan hangisi gayru sahih yanlıştır? İ'tebera, ya'tebiru, i'tibaratun, amede, ya'midu, amdun, tavvara, yutavviru, tatvirun, ikteza, yaktadi, iktizaun. Burada belli ki i'tibaratundur. Çünkü bunun mastarı i'tibarundur. İ'tibarat onun mastarının çoğuludur. Burada i'tibarat hatalı olur. Hemen ikinci sorumuza bir göz atalım. Lemma kâne olunca ezzeytu petrol yu'teberu kabul görür olunca el yevme günümüzde min ehemmi en önemlilerinden olarak mesadiri takati enerji kaynaklarının erreisiyeti ana temel enerji kaynaklarının en önemlilerinden biri olarak kabul görünce fil alemi dünyada ve ekseriha istihlaken ve en çok tüketileni olarak kabul görünce amede yeltendi, girişti, başladı. Hubera'u uzmanları, sınaati zeyti petrol üretim uzmanları giriştiler, başladılar. Neye? İlâ tatviri geliştirme işine hukuli zeytil kadime eski petrol alanlarını geliştirmeye giriştiler, başladılar. Dikkat ederseniz amede fiili.
Eyyun hangisi minel hiyaratil atiye gelen seçeneklerden hangisi la yesüddü yerini almaz meseddel kelimeti kelimenin yerini elleti tahtaha hattun altında çizgi bulunan şu kelimenin yerini almaz. Bunu kasıtlı sordum arkadaşlar. Şimdi Arapçada ef'ali şuru' dediğimiz başlangıç fiilleri vardır. Bunların her birinin bir kendi özel anlamı vardır. Bir de bir işi yapmaya başlamak, girişmek anlamı katarlar ve biz onlara ef'ali şuru deriz. Şimdi buradaki amede başladı anlamı ifade ediyor. Girişte anlamı ifade ediyor. Onun bir eş anlamlısı bede'e. Bede'e yebde'u bed'un başladı, başlıyor, başlamak. Bu ef'ali şuru'dandır. Şer'a yeşra'u şuru'un başladı, başlıyor, başlamak. Kanun koydu, kanun koyuyor, kanun koymak. Raha yeruhu kökünden gelen bu raha normalde gitti. Rihle gerçekleşti. Raha yeruhu gitti gidiyordan. Normalde o anlamı olmakla beraber ne yapıyor? Aynı fiil burada efali şuru'dan biri olmak üzere görev icra ediyor. Bunların sayıları daha çok, yani ehaze var, bede'e var, şer'a var, raha var. Nihayetinde sayıları daha fazla. Bu efali şuru'u bir görün, merak edin ve bakın diye kasıtlı böyle bir soru hazırladım. Bunların hangisini buraya koysanız problem olmaz. Ama amile kesinlikle oraya uymaz. Ben aslında bu soruyu sorarken efali şuru'ya dikkat çekmek istedim. Bizim sarf videolarımızın içerisine bakarsanız efali şuru konusunu video olarak izleyebilirsiniz. Şimdi burada yine bir efali şuru kullandım yeni soruda. Ahaze başladı. Huberâ'u sınâati zeyti petrol üretim uzmanları başladı. İlâ tatviri geliştirmeye, hukulü zeyti petrol tarlalarını geliştirmeye, el kadimeti eski. Eski petrol tarlalarını geliştirmeye başladı. Nokta nokta ile vesaire araçları min şe'niha özelliğine sahip olan raf'u takatiha intaciyeti üretimsel enerjisini yükseltme özelliğine sahip vasıtaları nokta nokta yaparak eski petrol alanlarını geliştirmeye başladılar. Şimdi giriştiler, başladılar. Burada arkadaşlar elleti tuzak şık kadimeden dolayı kadimetilleti vesailu düşürebilirdi. İstihdami kullanarak ki doğru cevabımız leha kendisi için bulunan vesailu araçları bulunan min şe'niye özelliğine sahip olan mana itibariyle uymaz. İddetu pek çok vesaile aracı bulunan eski yöntemler aslında öyle değil. Burada tamamen bistihdami kelimesi cümleyi doğru şekilde tamamlar.
Ve kad ikteda gerekli kıldı zalike bu nokta nokta nazari bakışı nokta nokta yapmayı fi esalibe usluplarına, yöntemlerine, tenkibi arama yöntemlerine, taklidiyeti geleneksel, kadimeti eski. Eski geleneksel araştırma yöntemlerine yeniden bakmayı, yeniden bakma. Bir şeyi tekrar yapma Arapçada kerrara kökünden <coughs> tikrarun ve tekrarun <coughs> şeklinde gelir. Ya onunla ifade edilir ya da eade yu'idu iadetunla gelir. Burada iadetun tekrarun ikisi de uyar. Dolayısıyla şu ve bu iki şık bizim bire uyma noktasında uygun. Sesimizi çıkarmıyoruz. Dikkatun, dikkatun nazar, dikkatle bakmak. Vadihatun nazar, açık şekilde bakmak. Normalde bu ikisi de uyuyormuş gibi görünüyor. Yani dördü de birinci yönden uyuyor. O zaman devam ediyoruz. Ve tatviraha o yöntemleri geliştirmeyi gerekli kıldı. Neyle? Tahsinati iyileştirmeleri aleyha üzerine. Üzerine iyileştirmeleri ne yapmakla? Eklemekle. Ve taklidi azaltmakla değil. İyileştirmeler azaltmakla değil. Bil ameli yapmak burada dikkatin nazar tam karşılayamadığı için problem oluyor. Burada da bir avamili tahsinati iyileştirme etkenlerinden tam uymuyor. Her ikisinin de motamot kendi belirlenen boşluklarına uyduğu tek şık C şıkkı ithale olmalıydı, eklemekle. İadeten nazari, iadeten nazari ve ithale tahsinati aleyha şeklinde olduğunda hiçbir problem yaşamadan cümleyi doğru anlayabiliyoruz. Ve nera görüyoruz el yevme bugün enne ki ricale zeyti petrolcüler nokta nokta yapıyorlar ilel ifadeti. Şimdi arkadaşlar buradaki el ifade kelimesi elli ifadeti, burada bir ufak hata var. İlel ifadeti normalde ifade etmek, anlatmak, dile getirmek anlamı var ama yararlanmak anlamı da var. Min harfi ceriyle olunca yararlanmak olduğu açığa çıkıyor. İlel ifadeti yararlanmaya minel vesaili araçlardan jeofiziyaiyeti jeofiziksel araçlardan yararlanma şimdi ne olabilir? A. Estaiddune hazırlıyorlar, hazırlanıyorlar. Yezhebune gidiyorlar.
Yeciune geliyorlar, yelceune sığınıyorlar. Burada yezhebune ve yelceune yararlanmaya gidiyorlar. C ile D şıkkının fiilleri gayet yakışıklı olur. Oradan bir sonuca ulaşamadık. O zaman devam ediyoruz. Elleti öyle jeofiziksel yöntemler ki nokta nokta yapıyor istimale kullanımını el alati aletler hasibeti bilgisayarlı hesaplayıcı elektroniye elektronik. Elektronik hesaplayıcı aletlerin kullanımını nokta nokta yapan jeofiziksel vasıtalar. Bir de eçhizeti radar, radar cihazları. Şimdi kânet oldu, istimale saçma oluyor. Teşmelu kapsayan istimale kullanımını gayet güzel yakışıyor. Doğru, burada doğru cevabımız ne olur? D şıkkı olur. Bir diğer sorumuz. Hazihi dairatul hassatu, bu özel uçaklar tuhallaku uçurulurlar ala uluvin şahikin yüksek irtifalarda. Şahik bir şeyin zirvesi, üst, en üst kısımları. Büyük yüksekliklerde, yüksek irtifalarda uçurulurlar ve tusavviru çekerler, kayıt alırlar. Savvara yusavviru bir şeyin video ya da fotoğrafını çekmek, kaydetmek. El aradiye arazileri çekerler. Tasviran cevviyen hava yöntemiyle, hava çekim yöntemiyle nokta nokta ricale zeyti petrolcülere alel bahsi aramada an hukuli zeyti cedide yeni petrol alanları aramada petrolcülere nokta nokta yapan hava çekim yöntemleriyle arazileri kayıt altına alırlar ve belli bir irtifada uçurulurlar bu özel uçaklar. Yemne'u engelleyen, aksine destek olan, vadihan açık hava yöntemleri buraya uyuyor ama makabline uyuyor ama mabadine uymuyor. Bu tür boşluk sorularında öncesiyle ve sonrasıyla hem gramer hem de mana yönünden uyup uymadığına dikkat etmek zorundasınız. Vadihan çok güzel bir sıfat. Açık hava çekimleri. Eyvallah. Öncesine uyuyor ama ricale zeyti ile oturtamıyorsunuz manayı. Makabline uyduğu halde mabadine uymaması bunu da elemek zorunda bırakıyor bizi. Yusaidu yardım eden, güzel, buna sıfat oldu. Cevviyen yusaidu sıfat oldu. Ricale zeyti petrolcülere alel bahsi arama noktasında hukuli zeytil cedide. Yeni tarlalar, petrol tarlaları arama noktasında petrolcülere yardımcı olan hava çekimleri. Çok çok şık uydu. Teknolojiyen, evet, teknolojik hava çekimleri çok güzel uyar ama ricale zeyti bir anda saçma oluyor. Yani kendinden öncesine uysa da kendinden sonrasına uymadığı için bu şıkta olmaz. Seçmeniz gereken C şıkkı olur.
Felem yaud artık hafrul abari tecribiyeti, bu deneysel kuyu kazışları, bi'run abarun, la yetimmu gerçekleşmiyor. Bir tarikatin afviyetin rastgele yöntemlerle, spontane yöntemlerle gerçekleşmiyor. Kema kâne fil madi geçmişte olduğu gibi. Bel bilakis yücra icra ediliyor ale usesin yöntemlerle, ilmiyetin bilimsel yöntemlerle, isted'at gerekli kılan, zorunlu kılan, hafra abarin kuyu kazmayı, ekalle adeden en az sayıda. En az sayıda kuyu kazmayı gerekli kılan bilimsel yöntemlerle oluyor. Eskiden olduğu gibi böyle rastgele, spontane bir yolla yapılmıyor. Şimdi cit bul muradifel fi'li, fiilin eş anlamlısını, ellezi tahtaha hattun altında çizgi bulunan fiilin eş anlamlısını, sahat, saha yesihu sayhatun bağırdı, bağırıyor, bağırmak, çığlık attı, çığlık atıyor, çığlık atmak, hayır. Evcebet, evcebe yucibu icabun gerekli kıldı, zorunlu kıldı. İstedat gerekli kılan, zorunlu kılan doğru cevap oldu. Şeraha yeşrahu şerhun açıkladı, açıklıyor, açıklamak, hayır. Menaha yemnehu menhun verdi, veriyor, vermek, bu da değil. Evcebet sırıtıyor zaten doğru cevap olarak. Fil asril hadisi çağdaş yüzyılda, şu içinde bulunduğumuz çağdaş yüzyılda nokta nokta ricalü zeyti petrolcüler min dendan teknolojiya teknolojiden el muasira çağdaş teknolojiden petrolcüler çağdaş teknolojiden nokta nokta yapıyorlar. Li için et-tenkibi arama için, ani zeyti petrol aramak için modern teknolojiden bilmem ne yapıyorlar. A. Yestefidu yararlanıyorlar. Çok yakışır. Yufaddilu tercih ediyorlar. Min de gelmez. Alayla gelir. Faddale yufaddilu nokta noktayı nokta noktaya tercih etmek ya da doğrudan tercih edilen şey veriliyorsa hiç harfi cer gelmez. Bu min tümden olmamalıydı. İştera yeşteri satın alıyorlar. Mine teknoloji yel muasira çağdaş şeyleri satın alıyorlar. Tam istediğimizi vermiyor. Cümle olarak uyuyor ama tam değil. Yuridu istiyorlar. Bu da aldatıcı bir şık ama en güzel yakışacak min ile beraber ne gelir? Yestefidune yararlanıyorlar. Şimdi yestefidune'yi buraya koyduk. Burada bir yestefidune var. Başa dönüyorum.
Fil asril hadis, bu çağdaş yüzyılda yestefidu yararlanıyor. Ricalu zeyti petrolcüler yine teknolojiya teknolojiden el muasira çağdaş teknolojiden yararlanıyorlar. Littenkibi aramak için aniz zeyti petrol aramak için modern teknolojiden yararlanıyorlar. Misli gibi. Ne gibi? Nokta nokta eçhizeti cihazları, radari radar cihazları, daha vel alati aletleri, hasibeti hesaplayıcı aletler, elektroniye elektronik hesaplayıcı aletler, daha ve tasviril cevviyi hava çekimleri, abre üzerinden tairatin uçaklar, uçaklar üzerinden hava çekimleri yapmak gibi. Şimdi ma fealet eçhizetur radar, radar cihazlarının yaptığı şeyler gibi. Hayır, uymuyor. Misli istihdami kullanmak gibi eçhizetir radar, radar cihazları kullanmak, vel alati aletler kullanmak, o gayet güzel yakışır. Misli elleti saçma oluyor zaten, uymuyor. Eshabi eçhizetir radar, radar cihazı sahipleri gibi, bu da saçma oluyor. Burada istihdam ben buradayım diye bas bas bağırıyor. Doğru cevap benim diye bağırıyor. Devam edelim şimdi. Üçüncü sorudan. Hasibeti hesaplayıcı, elektroniye elektronik hesaplayıcı cihazlar kullanmak ve tasviril cevviyi hava çekimleri yapmak, abre aracılığıyla tairatin uçaklar, nokta nokta yapan uçaklar, ala uluvin şahikin yüksek irtifalardan nokta nokta yapan uçaklar, ev ya da el akmari es-sinaiyeti yapay uydular. Şimdi A. Yetiru uçan uçaklar. O çok güzel. Ala uluvin şahikin yüksek irtifada uçan uçaklar. Ancak burada bir problem var. Şöyle Y harfi erkeğe delalet eder. Bu yetiru değil tetiru olsaydı çok şık bir cevap olurdu. Ve orada Y ile T'ye dikkat etmezse öğrenci abra aracılığıyla tairatin uçaklar, yetiru uçan uçaklar, ala uluvin şahikin yüksek irtifalardan uçan uçaklar. Tamam, doğru cevabı buldum, hemen sazan gibi atlardı. Tuzak. Dikkat edin. Tairatin akılsız ve çoğul yani müfret müennes hükmünde. Dolayısıyla yetiru hiçbir şekilde oraya gelmez. Mutatavvira abre aracılığıyla tairatin uçaklar, mutatavviratin gelişmiş uçaklar. Ala uluvin şahikine uymuyor. Yani ma kabline uyuyor ama ma ba'dine uymuyor. O zaman bu da olmaz. Tuhallaku uçurulan Ala uluvin şahikin, yüksek irtifalarda uçurulan uçaklar aracılığıyla uzay çekimleri yapmak. Daha doğrusu gök çekimleri yapmak çok yakışır. Tuhallaku dişi olduğu için de çok yakışır. Tamam. Turbuniyetun jet motorlarının ismidir. Jet uçakları, hayır jet uçağı o hızla giderken fotoğraf neyin çekemez. Klasik uçaklar kullanılıyor. Burada bu da uymaz. Tuhallaku gayet yakışıklı bir şekilde buraya gelir ve tairat kelimesine sıfat olur. Devam ediyorum. Bifadli, hemen ufak bir aşağıya iniş yapayım. Dördüncü şıkkı görecek miyiz diye. Hatta gerekirse bir tık küçültelim. Bifadli sayesinde, bifadli sayesinde, kulli hazi tekniyati, tüm bu teknikler sayesinde, teknolojiler sayesinde tekunu olur, nokta nokta tenkibi arama, anin nifti petrol arama, ekalle daha az olur. Petrol aramanın bilmem neyisi daha az olur. Bir bakalım. A. Esalibi, usulleri, yöntemleri daha az olur. Hayır. Usul, usulü az olur. Hayır. Erbah, karı az olur. Hayır. Teklife, masrafı az olur. Evet, bunu söyleyebiliriz. Peki. Pardon, sorular bitmiş. Burada da o gelirdi. Diğer parçada görüşmek üzere. Allah'a emanet. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.